Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar, sizden özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Çünkü biliyorsunuz önceki bölüm bir seriye başlamıştık. Minecraft serisi. Ama o maalesef kardeşim ölmüş. İşte bu yüzden yeni bir seriye başlatıyorum. Ve Hardcore serisi. İlk öncelikle kaynak paketlere girebiliyor muyuz acaba? Hmm, bunu yükleyeyim. Başka da bir şey yüklemiyorum arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Zorlu modda oynuyorum. Gerçekten çok gerici bir şey. Çok gerici. Arkadaşlar bu arada yarın okullar açılıyor. Olamaz. Yandık. Yarın kesinlikle yine beşte video atacağım buraya. Video atacağım. Hiçbir şeye engel olamaz kardeşim. Bugün atamayacaktım. Ama attım. Neden? Çünkü ben seyircilerimi, izleyicilerimi, arkadaşlarımı kırmam. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Önceki bölümü kimse beğenmemiş. Hiç kimse. Sadece ben beğendim. Lütfen, lütfen beğenin. Burada çok emek veriyorum. Arkadaşlar bir dahakine ev yapacağım. Çünkü bir de kardeşime vermeyeceğim. Çünkü alıp bir şeyler yapıyorum. Bu arada ben kaydı kapattıktan sonra ev falan yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu bölüme sığar mı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, diğer iki bölümde ev görürseniz şaşırmayın. Ee, hemen biraz odun kırmam lazım. Ya da ya ben neden bu tahta kazmayı aldım? Hemen taş devrine geçelim. Arkadaşlar bunu bir yarım saat mi yapsam diye düşünüyorum ama bir bakalım.
Arkadaşlar, ıı, Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Adım önceki videoda söylemiş miydim bilmiyorum ama Devranoooo adım. TikTok'ta Devranoooo yine her zamanki gibi. Ama TikTok'u fazla önermem. Önermiyorum da. Lütfen TikTok'uma bakmayın. Şimdiden yatak yapabilmek için koyun arıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar canım çok sıkılıyor ya. Ben de bu Minecraft'ta biraz kafamı dağıtayım diyorum. Ve haklıyım da. Çünkü bağımlılık yapıyor. Çok güzel bu oyun da. Arkadaşlar şu an şiir yazacağım size. Onlardır onlar. Hep beni izler, oynar ve izlerler. Onlardır onlar. Güçlüler ve büyükler. Onlardır onlar. Çiçek gibiler ve kalpleri temizler. Onlardır onlar. Beni izleyenler. Şiir bu kadardı. Oh. Yakında bu inekleri alacağım. <laughs> Alamayacağım galiba böyle giderse. De. Şu büyük ağacı kessem acaba kaç odun gelir ya? Orada ne görüyorum ben? Koyun. Oo, ineğe bakın. Çok değişik. Arkadaşlar modu da gördünüz. Ee, işte mod böyle bir mod. Öyle bir şey. Anladınız mı? Buraya kadar anladın mı? Oh. Arkadaşlar şu an ben bunu tabletle çekiyorum. Yakında laptop almayı düşünüyorum. Önerir misiniz? Önermez misiniz? Yani cevabı size bırakıyorum. Yatağı şimdiden yapabilirim aslında. Yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Bundan bir tane daha olması lazım. Yaban çiçeğini at. Burada ne güzel papatya var. Ya da yatağımı... Aa.
Ben odaya geri geldim. O yüzden o ses için kusura bakmayın. Bak artık sizden bile özür diliyorum. Yani o kadar samimi değiliz ama yakında olacağız inşallah. Arkadaşlar ben az daha videoya geç kalıyorum. elli abone olalım lütfen çünkü canlı yayın açmak istiyorum. Okey? Mi? Mokey. Mi? Okey mi? Okey mi? Aa, ben neden yatak yapmıyorum yahu? Kaydı kapattıktan sonra büyük ihtimal e, ev yapacağım. Çünkü yapacağım yani. Neden yapmayayım? Bu bölümü sığdıramıyorum. Bir de tamam yapmıyorum ben. Yapmayacağım. Yapmayacağım. İstemiyorum ya artık. Bu bölüm yapabilsem yaparım. Ama bir de biz hardcore'dayız. Anladınız? Ölürsem bir daha doğamıyorum. Bu önceki bölüme benzemeyecek. Bu önceki videoya benzemeyecek. Sizin sayenizde benzemeyecek. Siz olmasanız ben yükselemem. Lütfen. Yani bu emekleri boşa harcamak istemiyorum. Yani ben de bir insanım. Benim de bir hayatım var. Ben yedi yirmi dört tabletin başında değilim. Bazenleri misafir çocuğu oluyor. Anladınız mı? Ölürsem YouTube'u bırakıyorum. Şaka şaka. Yeni modlar indireceğim. Ölürsem. Yeni bir seriye başlayacağız. Bu seri değil daha doğrusu. Bu seri değil, bu hardcore. Anladınız mı? Vay aman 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 aman.
Aa, bu domuz. Ne olmuş lan buna? İyi. Ya bir git. Tövbe tövbe. Bu bölümde domuzlardan İneğe bak. İneğe bak, çok güzel. Yakında ahır yapacağız. Yani diğerleri gibi uğraşacağım. Uğraşmayacağım değil, uğraşacağım. Ama ahır yapacağım. Çitlerle olacak bir iş değil bu. Anladınız mı? Kaçabilirler. Yani ilahi hayvanlar. Hayvan bunlar, insan değil. O yüzden. Oha! Arkadaşlar Instagram'dan bir şey oldu. Oo, oo. Galiba bu da bir moddu çünkü tüm, tüm yaratıklar geliyor. Konuşmayı unuttum. Tüm yaratıklar geliyor. Arkadaşlar bekleyin. Ee, bir şey oldu da. Arkadaşlar ee, bu hardcore dünyası biraz zor. Yani bu seriyi uzatmak istiyorum. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Önceki gibi değil bu. Bu arada biraz noob olabilirim. Ama en azından paralı bir Minecraft'ım var. O da olmayabilirdi. Anladınız? Ay, yanlışlıkla çalışma masası koydum. Ay, biraz uyuyalım. Ay, ne oldu, hemen sabah oldu. İki dakika bir uyuyacaktık ya. Hemen sabah oluyor. Biraz odun kasalım en iyisi. Amacımız ev yapmak. Arkadaşlar bu arada ben beşte video atacağım. O yüzden saat kaç diye arada bakabilirim. Yani beşte yayınlayacağım bunu.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay. Bu arada sesim güzel diyenler yorumlara gelsin. Bir de takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Ee, ev yapabilecek bir durumda mıyız? Bilmiyorum. O yüzden kazmaya devam. Arkadaşlar yakında çiftçiliği de başlıyoruz. O yüzden izlemeye devam. Ben diğerleri gibi değilim. Part iki yapacağım. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoların devamını gelmesini istiyorsanız izleyin. İstemiyorsanız da izleyin, istiyorsanız da izleyin. Çünkü bu videolar devam edecek. Devran sizi tek bırakmayacak. Bu arada YouTube'u bırakabilirim ha. İzlemezseniz YouTube'u bırakırım. Bırakırım yani kardeşim. Beni izlemeyen, beni izlemeyen, izlemiyorsanız neden paylaşayım ki sizinle bunu? Bir de öyle düşünün. Arkadaşlar gergin olmaya başladım çünkü şarkının sesleri o kadar çoğaldı ki odada yankılanıyor. Ulan hocam, ulan hocam, bu şarkıyı nerede yaptınız? Başım ağrıyor. Kıs. Biraz kısıyorum arkadaşlar. Kısmıyorum ulan. Kısmıyorum ulan. Var mı bir diyeceğiniz? Var. Arkadaşlar. Aman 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 aman.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Amacımız buraya çıkmak mı olsun acaba? Çünkü çok büyük de. Neyse çıkmayalım şimdi. Boş boşuna çıkmış oluruz. Ama bu ses çok fazla. Aman Allah'ım. Arkadaşlar bunu yapmazsam olmazdı ya. Evimi nereye yapacağımı buldum. Hem de çok güzel bir yer. Beni tutarsa bak gel aşağı böyle çok. Arkadaşlar birden gerisini Fransızca konuşsam nasıl olurdu? Düşünün mesela böyle gidiyorum. Halho. Arkadaşlar eve yeni biri geldi. Her an odaya dalabilir. Ee, hemen ilerlemeye devam. Arkadaşlar hangi oyunları oynamamı istersiniz? Yorumlara yazınız. Mesela diğer iki bölümler Roblox mesela. Bu bir tahmin. Gerçek değil. Roblox oynayamıyor da bilirim. Bunu siz belirliyorsunuz. Ben değil. Brawl Stars bile oynayabilirim. İsterseniz. Ama saçımı kesmem. O kadar da değil. Demir! Ben işte bu yüzden buraya çıktım ha. Normalde çıkmazdım. Demir için. Demir önemli. Demir eksikliğim var da. <laughs> Şaka. Şaka, küçük bir espri. Arkadaşlar bu biraz riskli. Çok riskli. Çünkü düşüp geberebiliriz.
Arkadaşlar eskiden ben Minecraft oynuyordum. Sonra bilmiyordum böyle eğilince düşmeyeceğimizi. Ben kendime yanlışlıkla böyle yaptım. Gidiyorum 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 düşmüyorum. Sinirlendim en sonunda. Minecraft'ım bozuldu diye ağladım. Geldi kardeşim diyor neden ağlıyorsun? Dedim kardeşim de benden küçüktü o zaman. Kardeşim diyor mu ya o yüzden. Hani ben daha beş yaşındaydım. O kaç yaşında olur? Bilmiyorum. Kardeşim öyle demedi. Biri dedi. Sonra dedim, sonra bana öğretti. Neden ağladığımı söyledim. Bana öğretti. Çok sevindim. Artık hayatımın her zamanında bunu kullanıyorum işte. Yeter anam yeter. Haro. Tövbe estağfurullah. Evimi buraya yapsam mı acaba ya? Ama burası da çorak toprak dolu. Nasıl tarım yapacağım? Yapamayacağım. En mantıklısı bu yani. Au au. Acıdı. Yeter anam yeter. Oh. Uzanmam lazım buradan. Yoksa her yerim ok olabilir. Aa, ev yapacak güzel bir yer buldum. Buranın işte. Yeter anam yeter. Saçma sapan kelimelerle şarkı yapmaya çalışıyorum. Part bir. <laughs> Haribo yersen güçlenirsin sen de. Ne yapalım kardeşim? Arkadaşlar biz okula geç kalacağız. Var da çiftliği nereye yapacağım diye düşünüyorum ben şu an. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben çiftliği nereye yapacağım diye düşünüyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz okula geç kalıyorken siz oyun oynuyorsunuz. Biz okula geç kalıyorken siz oyun oynuyorsunuz. La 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 la. Yine Instagram'dan. Ya bu mesajlar ne acaba? Bana diyorum ki, diyorum ki onlara ben videodayken sizi uyarıyorum. Bana mesaj atmayın diye. Oysa ki uyarmıyorum. Bekleyin kaydı biraz. Arkadaşlar ufak bir şey yaptıktan sonra geri döndüm. Devran abiniz geri döndü. Arkadaşlar bu manzarada kim uyumaz? Ben. Arkadaşlar odunumuz yetmediği için burada uyuyacağız. Geceler, geceleri zombiler götümüzü ısırabilir. O yüzden kapatıyoruz. Korkuyorum götümüzü ısırmasınlar diye. Beynimizi de yiyebilirler. Hem de nasıl biliyor musunuz? Düşünmek bile istemiyorum. Ay ay çok yoruldum. Bu yarım saat sürer mi ya? Arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar bunu yayınlamam lazım. Burada bölümün sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Herkese görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hmm, evet.